Selam. Evet, bugün Five Nights at Freddy's'in son bölümü ve son gecesiyle karşınızdayım. Aga be, Freddy bitiyor. Erken çıkıyorum. Saat akşam on dokuz elli beşte çıkıyorum. Ve evet, son gece, altıncı gece. Bu gece de altıncı gece. Ölürsem
Ölmüş olursun.
ama ben dayanmaya çalışacağım.
Tabii efendim.
Freddy bana bakıyor. Her neyse. Altıncı gecedeyiz. Çok zor bir gece. Bak hemen kapı bozuldu. Bu ne ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Gel öldür ya Allah'ım yarabbim. Ya bu ne ya? Hemen kapı bozulur mu? Hemen kapı bozulur. Neyse. Gördünüz mü altıncı gecenin zorluğunu? Evet. Daha bir oynayamadım ki. Çık hemen geldi kapıya. Kapı. Bak bir kere ışığa bastım hemen bozuldu. Yani hemen kapıyı kapatmamız lazım. Hemen.
Vay canına! Ne diyor bu?
Evet, çıka geldi. Bak hemen kapattım. İşte bu. Ne oldu lan, öldüremedi bu sefer. Abicim kameraya bakmaya korkuyorum. Aa! Şimdi bunu kaç saat... Aa gitti la. Kaç saat gitmeyecek demiştim. Çünkü Bonnie gitmiyordu. Acaba altı geceye de geçer miyim?
Siktir lan!
Foxy çıkmıyor. Allah Allah.
İster çıkarım ister çıkmam.
Freddy nerede? Ve saat bir olmuyor kaç saattir ya. Heh, oldu. Güzel. En azından saat bire gelebildik. Bu da bir başarı. Yani bu da bir başarı.
Çok büyük başarı aynen.
Foxy hala çıkmıyor ya. Vallahi gelen giden yok. Acaba geldiler de mi, ben mi görmüyorum?
Evet sen görmüyorsun.
Evet, Bonnie yanıma gelmiş. Ha.
Lan.
Bonnie'ciğim gider misin?
Gokhan mom, Gokhan mom, Gokhan mom, Gokhan mom.
Ha bak şimdi bu kaç saat gitmeyecek.
Eve gitmez.
Yeter lan yeter! Yeter!
İşte bu yüzden Foxy. Diğer robotlar bize kızgın ama Foxy değil. Gitti. Oh be.
Eve geldim.
Bak Bonnie geldi.
Eve geldim. Merhaba, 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 merhaba.
Ödüm koptu lan, yavaş.
Tamam.
Freddy nerelerde ya?
Oy bismillah. Ne oluyor? Halüsinasyonlar görmeye başladım. Freddy nerede ya? Allah, Freddy yanıma geldi. Bu kapıyı kapatmam lazım. Galiba geçemeyeceğim. Çünkü bakın, ben eğer bu kapıyı açarsam Freddy direkt içeri giriyor. Ve beni kesiyor bak. Mesela bu yine burada. Evet. Kapıya gel. Kapatamadım. Ay korktum. Freddy gider misin Allah aşkına bak. Şuradan git. Ayı oğlu ayı. Zaten sen ayısın. Sana hakaret etmiyorum. Şaka yaptım. Freddy bir gergedan. Evet boş ver. Gergedan mergedan diye Freddy. Ha çıkar geldi. Şimdi açabilirim. Çıkar henüz daha kapıya gelmedi. Şuraya gelmedi. Gülüyor oğlum. Yine mi Freddy geldi? Odaya mı girdin? Radar map'i açtım. Fast Unlimited Power'ı açtım. Hayırdır lan Freddy? Sen Freddy'sen, ayıysan ben de hacker'ım. Evet hacker'ım. Hile açtım. Kapıları kapat. Ha şey beni öldüremezsiniz. Ahaha. Şimdi bakın yerlerini bile görebiliyorum şu an. Şuna bakın. Şimdi tabii ki de video çok uzamasın diye böyle bir şey yapmayacağım. Bakın yerlerini görüyorum. Hemen hızlandırma gelecekti, bir dakika. Chica bak burada, Bonnie burada, Foxy burada. O zaman hazır mısınız? Hızlandırma geliyor. Hızlandırma gel. Ee, evet hızlandırma bitti. Saat beş. Altı gecede geçiyoruz. Evet şimdi yine dersiniz belki niye hile yapıyorum. Gördünüz zaten ilk başta bir hilesi denedim. Olmadı. Şimdi altı gece geçeceğiz. altı geceyi çünkü ben altı gece geçtikten sonra ne olduğunu unuttum. Onu bilmiyorum. Hani şu an bilmiyorum. O yüzden onu merak ettiğim için böyle bir şey yapıyorum. Evet Foxy şu an Bak şu an şu kameraya bastığım an what? İşte bu, evet, saat altı. Aa. Ha, elli dolar daha verdiler. Euro muydu? Sent miydi işte? Amerika, Amerika'da kuruş ne bilmiyorum da. Evet. Artık Freddy'nin sonuna geldik. Evet. Şimdi aa, Custom Night açıldı. Sonraki bölümde bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın. Bakın şimdi. Şurada sekiz. Bunu bilenler vardır. Hazır mısınız? Her neyse. O zaman videonun sonuna gelelim. İsterseniz bir, bir sonraki bölümde bir Custom Night falan bir şey falan bir şey deneyebiliriz. Her neyse. Freddy'nin sonuna geldik. Artık Freddy bitti. Ama bir daha gelmeyeceği anlamına gelmiyor tabii ki de. İleride de çekeceğim. Belki bundan bir sekiz dokuz ay sonra da Allah'ın izniyle çekebilirim. Her neyse. Hoşçakalın. Eee, bu niye?